Selam dostlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Oğlak Burcu sevgili dişiller, Ocak ayı size hangi enerjilerle gelecek, gündeminizde neler olacak ve nasıl bir ay geçireceksiniz? Bunun enerjilerine bakmak için karşınızdayım. Sistemden Ocak ayında Oğlak Burcu dişiller için onların hayrına olacak, duymaları, bilmeleri gereken, farkında olmaları gereken her ne mevzu var ise bununla ilgili en yüksek bilginin açığa çıkmasını talep ediyorum. Kartlar aracılığıyla size bu rehberliği yapmak için ben de rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kadersel değişimler, yaptıklarınızdan yola çıkarak kaderin hayatı üzerindeki etkisi, okült konularla ilgi, sinsi olan, can yakıcı sözler sarf eden, ara bozucu olan kimse. Bir defa Oğlak Burcu sevgili dişiller, canınız ne kadar yanarsa yansın dilinizle kimseyi sokmayınız. Sinsi hareketlerde bulunmayınız. Sistemin böyle bir uyarısı var özellikle Ocak ayı için. Aynı zamanda alanınızda böyle insan enerjilerinin aktif olabilme ihtimali var. Buna da dikkat ediniz. Zira kadersel değişimler kapıda. Bugüne kadar tecrübe ettiklerinizi heybenize alarak yeni bir yola çıkıp bu konuda da hayatınız üzerinde bir dönüm noktasında olma ihtimaliniz yüksek. Soralım bakalım. Bu sinsi enerjiler kimden geliyor, hangi alanlarda geliyor ve aynı zamanda yaşadıklarından tecrübe edecek Oğlak Burcu dişiller hayatlarında nasıl kadersel değişikliklere gidecekler? Bir soralım. Enerjiler onlar için nasıl akacakmış Ocak ayında onar günlük periyotlarda? Kutlama enerjisi. <clears throat> Burada hemen şöyle bir enerji akıyor bana. Duygusal alanda yaşadığınız ilişkiyle ilgili hani der ya eskiler nazara göze gelmek diye. O nazar göz enerjisi bir başkasının hasetle, gıybetle, kıskançlıkla size yolladığı enerjilerden olan bir durumdur. Bu sinsi enerjiler sizin gönül alanınızda, kariyer alanınızda başardığınız ve kutlama yapıp kadehleri kaldırdığınızda, yanınızda, yakınınızda bu mutluluğu sizinle paylaşıyor gibi görünen ama bunu hazmedemeyip sinsilik yapacak insanlarla muhatap olabilirsiniz. Deste enerjisi bunu söylüyor. Aynı zamanda siz de lütfen böyle bir enerjiyi bir başkası için çalıştırıp kendi alanınızda karmik bağlar oluşturmayın. O döngülerin ilahi adalet tarafından karşılığını ödetmeden geçemezsiniz oralardan. Bunu da böyle bir uyarı olarak koyalım. Peki.
Sanki bu sinsi enerjiler böyle bir başarının arkasından bir tamamlanma kutlanırken ortaya çıkacakmış gibi ya da oraya dikkat etmek lazım. Ve bana nedense böyle işle ilgili, kariyerle ilgili olduğu hissi geliyor. Statükonuzu yeniden belirlediğiniz, belki de bu belirlemeyle, bu kutlamayla bir terfi, bir yükseliş enerjisi varken bununla ilgili durumu çekemeyen, hazmedemeyen bir takım insanların negatif enerjilerine maruz kalabilirsiniz diye uyarıyor sistem. Bu statüko yine bugüne kadar sürdürdüğünüz ilişkinin de bir başka statüye taşınması olabilir. Bu başka statüye taşınmak, daha genişleyip, daha büyük, bağları daha da güçlendirmek olabileceği gibi o bağları kapatıp başka bir statükoya geçmek, yani ayrılmak da olabilir. Herkes kendi hayatının hakikatine göre enerjileri dinlerse öyle de şifalanıp aktif olur. Peki kalplerinde neler olacakmış? Bir çaba, inançları uğrunda mücadele etmek, çok çalışmak, emek vermek ve çabaya girmek. Bu deste enerjileri ve bu genel enerji size sistem dikkatli ol etrafındaki insanların enerjisine. Herkesi, her yüzüne güleni samimi kabul etme diyor. Dikkatli ve uyanık ol diyor bence. Peki ilk 10 günde ne olacakmış? Evet bir büyük başarı var ya. Evet bir başarı kutlaması var. Oğlak Burcu dişiller. Sistem diyor ki ilişkinizde, kariyerinizde, özel alanlarınızda, arkadaşlık, dostluk ilişkilerinizde, her ne ise gündeminizde, siz bilirsiniz o gündemin ne olduğunu, kalbiniz bilir. Orada büyük bir başarı var. Fakat bu başarının içinde muhatap olmak durumunda kalacağınız, narsist enerjilerle durumu yönetmeye, kontrol etmeye çalışan erillerin enerjisi yüksek ya da eril enerjisi yüksek kadınlarla da muhatap olabilirsiniz. Onun tahttan düşmesi gerekecek. Eğer bunu siz yapıyorsanız sistem sizi bu tahttan düşürecek. Fakat büyük bir başarı, büyük bir kutlama, hatta bu bir düğün yemeği gibidir de konsepti. O kutlamanın yapılacağı her ne durumsa yaşanacak, şu kutlamanın olacağı gün, vallahi alanınızı bütün negatifliklere kapatarak gidin derim. Çünkü ciddi bir göze gelme, yani yükseldikçe daha çok görünür olma halini çekemeyen insanlar olacak. Kalpte ise ilişki alanında bir ayrılık, bir kalp kırıklığı, yürekten dökülen gözyaşı olma ihtimali var. Bu imparatorun tahttan düşmesiyle ilgili de olabilir. Bu enerjiye bir bakalım ikinci 10 günde ne oluyor?
Değnek onlusu size ait olmayan, fedakarlık adı altında, sevilmek adı altında ya da işi gücü daha iyi başarmak adı altında her ne sebeple olursa olsun belinizi büken, size ağır gelen, kendi sorumluluklarınızın dışında başkasının yapmadığı etmediği işleri de yüklendiğiniz ve kendinizi gereksiz yorduğunuz her konudaki eylemlerinizden vazgeçiyorsunuz ikinci 10 günde. Bu ikinci 10 günde enteresan bir döngüye girebilirsiniz. Bir başarı, bir kutlama, bir mutluluk duygusu varken bir anda bir yokluk enerjisi sizi sarsabilir. Buraya dikkat edin. Umduğunuz gibi gitmiyorsa da, attığınız adımlar istediğiniz yere varmıyorsa da ya hedefinizi bir kere daha kontrol edin ya da hedefinizden eminseniz sağlam adımlarla ilerlemeye devam edin Oğlak Burcu dişiller. Bu kalp hüzün ne olacak bir bakalım demiştik. Alyans geldi. Demek ki bazı Oğlak Burcu eriller, dişiller, çok özür diliyorum. İlk 10 günde kalpleri kırılsa da evrileceği yer bir üst mertebe ya da yalnızlarsa da bu yalnızlığın sona erme ihtimali, potansiyeli alanda açılıyor ikinci 10 günlük dönemde. Ve yine bir kutlama ve yine bir başarı. Bütün destenin kutlama başarı kartları geldi. Maşallah diyorum, kendinizi koruyunuz. Andaki güç çok net. Kendi gücüne hizalanabilmek, kendi gücünde hizalandığı yerden hareket edebilmek, nefsiyle değil nefesiyle can verebilmek halidir. Andaki gücün getirdiği başarıyla uğrunda uğraşılmış, o başarıya ulaşmak için planlanılmış, programlanılmış adımların atıldığı ve sonunda da neticenin alındığı bir 10 günlük süreç. Ve bir, şurası çok enteresan, gönül enerjisinde hüzün, kırgınlık ne yaşanıyorsa bir bitişin, bir tamamlanmanın, bir sonlanmanın yeni bir başlangıca yol açacağını gösteriyor burası bize. Belki bir evlilikten ayrılınacak, bir ciddi ilişki bitirilecek. Bunun hüznü biliniyordur öyle olacağı. Dolayısıyla o yüzden hüzün yaşanıyordur. Ya da bitmiş bir ilişkinin acısını tamamen toprağa gömüp gömüp yeni bir ilişkiye başlama enerjisi aktif. Peki bu enerjileri sağlıklı ve kendi hayırlarına kullanabilmesi için Oğlak Burcu dişillerin acaba frekansını hangi cümleler yükseltirmiş, neye ihtiyacı varmış, ne duysa frekansı yükselirmiş. Bakalım ne diyor kart.
Zihin ve kalp arasındaki dengeyi kurmak bilgelik boyutudur. Zihin geçmiş ve gelecekle ilgili yarattığı senaryoları körükler. Kalbin için esas olan andır. Ya bu kadar mı güzel senkronize olur? Şöyle de dursun. Zihin gaza basman gerektiğini savunabilir, kalbinse yorgunsun biraz dinlen der. Zihin aman boş ver diyebilir ama kalbin yaşamın sorumluluğunu üstlenmesini ister. Zihin bencil ve katı olabilir ama kalbin hatalarının sorumluluğunu üstlenmeni ve özür dilemenin zafiyet olmadığını söyler. Kalbinizin sesini dinleyerek andaki gücün enerjisiyle Ocak ayında sistemin size vaat ettiği enerjileri hayrınıza kullanmanızı dilerim. Aldım, kabul ettim, şifa olsun.